Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vetanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vetanıma asret oldım, ey güzel Qırım.
Değerli izleyenlerimiz, küresel pandeminin hayatımızı kısıtladığı günümüzde kitlesel programlar gerçekleştirmemiz mümkün olamıyor. Bu nedenle biz de Romanya Dobruca Kırım Göçmenleri Derneği olarak size sosyal medya platformları üzerinden seslenmeyi düşündük. Kırım, Tatar tarihinin en acılı sayfalarından birisi kuşkusuz on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dört tarihinde gerçekleşen Kırım sürgünüdür. Vatan Kırım bu tarihte tamamen Tatarsızlaştırıldı. Kırım'da yaşayan halkımız Özbekistan'a, Ural Dağları'na, Tacikistan'a sürüldüler. Yüz binlerce soydaşımızın çok dramatik şartlarda sürgün yollarında zulüm görürken, aileler parçalanırken on binlerce insanımız yollarda hayatını kaybetti. Bu acılı günün yıl dönümünde dernek mensuplarımız, şehrimizin yöneticileri ve yurt dışından katılımlar ile Kırım sürgününü çok dilli olarak bir video hazırladık. Bugün de Rus işgali altında bulunan vatan Kırım'ın özgürleşmesi dileklerimizle.
on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dört yılında hayatını kaybeden Kırımlı Tatar soydaşlarımızı rahmet ve saygıyla anıyorum. yetmiş yedi yıl önce bugün Kırım Tatarlarını Stalin'in emriyle sabaha karşı yük ve hayvan vagonlarına doldurarak on sekiz ve yirmi iki gün süren yolculuklarına, sürgüne ve soykırıma başlamışlardır. Bu sürgün ve soykırımda binlerce Kırım Tatarı soydaşımız hayatını kaybetmiştir. Gittikleri yerlerde Özbekistan'da, Sibirya'da, Urallar'da çalışma kamplarında çok kötü hayat şartlarında çalışmak zorunda kalmışlardır. Kırım'da sürgünde unutulan Abartay bölgesinde bir Tatar köyü Stalin'e bilgi verilince Stalin emriyle Karadeniz'de eski bir gemiye bindirerek yakılarak hepsi öldürülmüştür. Bu sürgün değil, soykırımdır. Bu tür katliamların ve soykırımların bir daha yaşanmaması için Roma, Romanya Dobruca Kırım Göçmenleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği olarak Bu acımasız sürgünleri, soykırımları şiddetle kınıyoruz.
Joseph Stalin, who turned the Soviet Union into a prison of nations, decided to completely evacuate Crimea during the days of Second World War. This decision was implemented on May eighteenth, nineteen forty-four. House of all Tatars in Crimea were opened the kicks and butts before the sunrise.
on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtte yaşanan dünyanın en dramatik, en acılı günlerinden birisi olan Kırım sürgününün yetmiş yedinci yıl dönümünde Kırım sürgününü ve soykırımını şiddetle kınıyorum. on sekiz Mayıs sabahı iki yüz binden fazla soydaşımızı hayvan ve yük vagonlarına doldurarak on sekiz ve yirmi iki gün süren yolculukta Sibirya'ya, Urallara, Özbekistan'a sürülmüşlerdir. Bu sürgünde yollarda yüz binlerce vatandaşımız hayatını kaybetmişlerdir. Eli kanlı Stalin'in bu yaptığı soykırımı şiddetle kınıyorum. Bir daha bu soykırımların ve sürgünlerin olmamasını temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum.
yetmiş yedi yıl önce bugün Kırım Tatarları ne yazık ki dönemin Sovyetler Birliği yönetimi tarafından büyük bir insanlık suçuna maruz kaldılar. iki yüz bine yakın Kırım Tatarı Özbekistan ve Sovyetler Birliği'nin çeşitli bölgelerine sürgün edildiler. Sürgün edilen Kırım Tatarlarının neredeyse yarısı bu elim olay sırasında ve sonrasındaki olumsuz koşullar nedeniyle yaşamlarını yitirdiler. Sürgünler nedeniyle yaşamlarını yitirenleri saygı ve rahmetle anıyorum. Dünya ülkelerinin kimi zaman taraflı, kimi zaman ikiyüzlü politikaları nedeniyle bu zulümlerin önüne geçebilmek çok da mümkün olamıyor. Ve insanlık tarihi Kırım Tatarlarının sürgün edilmesinde olduğu gibi bu zulümlerle anılmaya da devam ediyor. Güçlünün güçsüze, çoğunluğun azınlığa hükmetme isteği acımasızca uygulamalara dönüşürken insanlık tarihinde büyük yaralar açmaya devam ediyor. Bütün dileğimiz ve isteğimiz halen Kırım'da yaşayan Tatarların bir daha aynı zulümlere maruz kalmamasıdır. Ancak son yıllarda bölgede yaşanan istikrarsızlık ve belirsizlik bizim bu konuda sürekli bir endişe içinde olmamıza da neden oluyor. Kırım'da ve bölgede var olan olumsuzlukların bir an önce barış ve adalet sınırları içinde çözümlenmesi en büyük dileğimdir.
on sekiz Mayıs Kırım Tatar Sürgünü'nün yıl dönümü. yetmiş yedi yıl önce vatanlarından sürgüne gönderilen Kırım Tatarı soydaşlarımızın binlercesi hayatlarını kaybetti. Hayatlarını kaybeden Kırım Tatarı soydaşlarımızın anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Yıllar önce yaşanan baskılar, zulümler bugün de aynen devam etmekte. Kırım'ın haksız, hukuksuz işgali ve sonrasındaki ilhakı sürecinde yine Kırım Tatarı soydaşlarımız hayatlarını kaybetti. Yüzlercesi, binlercesi büyük hak ihlalleri yaşamakta, büyük baskılar karşısında yaşamakta. Eskişehir'deki Kırım Tatarları ve Kırımlıların acılarını yüreğinde yaşayan Eskişehirliler olarak biz dünyanın neresinde olursa olsun Kırım Tatarı soydaşlarımızın yanında olmaya, onlarla tam dayanışma içinde olmaya devam edeceğiz. Yıllar önce, yetmiş yedi yıl önce sürgünde hayatını kaybeden Kırım Tatarı soydaşlarımızı saygıyla anıyor, önlerinde eğiliyor ve bundan sonra da haklı davalarında Kırım Tatarları ile birlikte olacağımıza söz veriyoruz.
The Crimean Tatars were given half an hour to prepare and gather in squares. Tatars were taken to nearest stations by trucks and were put on freight and animal wagons. Since most of the adult men were soldiers in the Red Army, this exile group mainly consisted of women, children, and the elderly.
Sovyetler Birliği'ni bir milletler hapishanesine çeviren Joseph Stalin, İkinci Dünya Savaşı günlerinde Kırım'ı tamamen boşaltma kararı aldı. Bu karar on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dört günü uygulandı. Kırım'daki bütün Tatarların evleri sabah daha gün doğmadan tekmelerle ve dipçiklerle açıldı. Kırım Tatarlarına hazırlanmaları ve meydanlarda toplanmaları için yarım saat süre tanındı. Kamyonlarla en yakın istasyonlara götürülen Tatarlar burada hazırlanmış olan yük ve hayvan vagonlarına bindirildiler. Yetişkin erkeklerin çoğu Kızıl Ordu'da asker olduğundan bu sürgün kafilesi ağırlıklı olarak kadınlar, çocuklar ve yaşlılardan oluşuyordu. Trenler Kırım Tatarlarını Ural Dağları eteklerine, Sibirya'ya ve Özbekistan'a götürdüler. O günün akşamına kadar Kırım tamamen Tatarlardan boşaltıldı. Yüz binlerce insanın çok zor şartlarda süren bu sürgünü sırasında binlerce insan hayatını kaybetti. Ölenler trenlerin durduğu yerlerde gömülmeden uygun yerlere bırakıldılar. Çekilen eziyetler yolculukla birlikte sona ermedi. Gittikleri yerde hain damgasıyla uzun yıllar boyunca tecrit şartları altında yaşadılar. Hayatta kalma mücadelesi verdiler. Buna rağmen Kırım'a dönüş umutlarından ve mücadelelerinden asla vazgeçmediler.
on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dört Ruslar tarafından Kırım'ın tamamen boşaltıldığı, Tatarsız bir memleket, bir ülke haline getirildiği çok acılı bir gün. Bugüne kadar uzanan Rus işgallerinin, baskılarının tümünü şiddetle ve nefretle kınıyoruz, lanetliyoruz. bin yedi yüz seksen üçte Kırım'ın Ruslar tarafından işgalini ve ilhakını, haksız işgalini ve ilhakını şiddetle kınıyor ve lanetliyoruz. Bu tarihten sonra Kırım'ı boşaltmak üzere Kırım Tatarların üzerinde yapılan bütün baskıları, göçe zorlamaları şiddetle kınıyor ve lanetliyoruz.
Ee, Çarlık Rusyası yıkıldıktan sonra Kırım'da kurulan e, Kırım Milli Tatar Hükümeti'ni ortadan kaldırmak üzere Rusların yaptığı bütün baskıları şiddetle kınıyor ve lanetliyoruz. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Kırım'daki aydınlar üzerinde baş, e, başlayan ve Kırım'ın ileri gelen tabakasını tamamen ortadan kaldıran e, Rus baskılarını şiddetle kınıyor ve lanetliyoruz. E, Kırım'ın tamamen boşaltıldığı bin dokuz yüz kırk dört yılının on sekiz Mayıs'ındaki baskıyı, şiddeti ve bunu takip eden günlerde Kırım Tatarlarının Sibirya'daki, Özbekistan'daki, Kazakistan'daki, Tacikistan'daki baskılarını şiddetle kınıyor ve lanetliyoruz. iki bin on dört yılında Ruslar tarafından bin yedi yüz seksen üçtekini tekrarı olacak şekilde tekrar işgal edilmesini ve haksız ilhakını şiddetle kınıyor ve lanetliyoruz. Çarlık Rusyası yıkıldı, Kırım Tatar milleti ayakta kaldı. Sovyetler Birliği yıkıldı, Kırım Tatarları ayakta kaldı. Bütün haksız baskılara rağmen e, Kırım Tatarları tekrar ayakta kalkacak, ayağa kalkacak ve ayakta kalacaktır. Rusya Federasyonu yıkıldığında o küllerin üzerinden Kırım tekrar canlanacaktır. Yaşasın özgür Kırım.
The trains took the Crimean Tatars to the foothill of the Ural Mountains, to Siberia and Uzbekistan. The evening of the day, Crimea was completely evacuated from the Tatars. Thousands of people lost their lives during this exile of hundreds of thousands of people under very difficult conditions.
Kırım Tatarlarının öz vatanlarından koparılarak insanlık dışı koşullarda sürgün edilmelerinin acısını hala yüreğimizde. yetmiş yedi yıl önce meydana gelen sürgünde yaşamını yitirenleri rahmetle anıyorum. Günümüzde Rus lider Putin'in Kırım'da devam eden haksız işgalci tutumunu kınıyor, Kırım halkının yanında olduğunu altını çiziyorum. Kırım Tatarlarının değer kattığı kentimizde sıcak ilişkilerimizi sürdürecek ve hep birlikte kardeşçe yaşamaya devam edeceğiz.
Those who died were left in suitable places without being buried uh, in the places where the trains stop. Uh, the suffering did not end with the journey. They lived in isolation for many years under the label of traitor wherever they went, and the struggle to survive. Despite this, they never gave up their hopes and struggles to, run, to return to Crimea.
on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dört dünya tarihinde ender e, rastlanan soykırımlarından birisi yaşanmış.
Kırım, Kırım Türklerinin tamamen boşaltılması suretiyle e, bir e, soykırıma uğramış ve bu e, soydaşlarımızın büyük bir bölümü e, telef olmuştur. Dünyanın e, gelişmiş ülkelerinin İkinci Dünya Savaşı sırasında seslerinin çıkmadığı bu e, ortamı yıllar sonra yeniden anmak ve tekrar yaşanmamasını dilemek en önemli e, duamızdır. on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtte e, sürgüne uğrayan ve sürgün sırasında ya da sürgünden sonra gittiği yerde yaşamını yitiren soydaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Türkiye'de yaşayan Kırım e, Türkleri e, dedelerinin uğradığı bu zulmü unutmamalı, unutturmamalı ve e, bundan sonra böyle zulümlerin yaşanmaması için birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmelidir.
Comemorăm șaptezeci și șapte de ani de la genocidul tătarilor din Crimea din optsprezece mai o mie nouă sute patruzeci și patru și am venit aici la căpătuiul lui Necip Hacı Fazıl, pentru că el este, a fost liderul nostru al tătarilor din Dobrogea, din România, și a avut o contribuție directă la ajutorarea refugiaților, începând încă din toamna lui o mie nouă sute patruzeci și trei, grație și guvernului român care a acceptat primirea acestor refugiați. A fost vorba de sute, dacă nu cumva chiar mii de tătari refugiați și uh, foarte multe familii din Tătaru, din Medgidia, din Hagieni, de peste tot, au primit aceste familii și au adăpostit. Iar Necip Hacı Fazıl a trebuit, după intrarea trupelor sovietice în țară, a trebuit să plătească cu viața această faptă umanitară și, mai mult decât atât, bărbăția de care a dat dovadă, pentru că a refuzat să colaboreze, a refuzat să vorbească chiar și sub tortură de timp de o săptămână, astfel încât comuniștii nu au aflat nimic și ai noștri au reușit să adăpostească refugiații timp de încă patru ani până în o mie nouă sute cincizeci și doi.
To homeland Crimea on the anniversary of the Crimean exile on May eighteenth, nineteen forty-four, to Mustafa Abdülmecit Kırımoğlu, the leader of the Crimean struggle, expressing our loyalty to the Crimean Tatar National Assembly and the World Crimean Tatar Congress, we cry out. Crimean and Crimean Tatars will never give up their struggle for freedom and will never be tried to oppression. Long live Crimea, long live Crimean Tatars' struggle for justice.
Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vetanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vetanıma asret oldım, ey güzel Qırım.